Merhabalar, size sormak istiyoruz hemen. Neden cimnastik, neden beden atölyesi?
Eee, kızım gelişirken ve büyürken birçok yerde okudum. Cimnastik hem fiziksel hem sosyal gelişiminde çok büyük faydaları olan bir spor.
Hı hı.
Eee, artı burada kazandığı edinimlerle sonra farklı spor dallarına eee, yönelebilir.
Geçiş yapabilir.
Eee, dolayısıyla o nedenle jimnastik. Beden atölyesi de Google'da Bağdat Caddesi'nde jimnastik diye searchleyip burasıyla karşılaştım.
Hı hı.
Eee, ilk gelişten itibaren çok memnun kaldık. Eee, aynı anda bana pilates dersi olması çok büyük bir avantaj.
Hı hı.
Çok iyi pilates hocalarıyla aynı anda ben de pilates yapıyorum.
Hı hı.
Dolayısıyla eee, çok bizim için keyifli oluyor hafta sonları.
Ailecek sporu keşfediyorsunuz o zaman. Harika. O zaman son sorum, Deniz'de jimnastiğe başladığından bu yana gördüğünüz gelişim nedir?
Eee, fiziksel olarak bir kere çok daha vücuduna hakim ve çok daha eee, kendine güvenli. Eee, sosyal ortamlarda özgüven anlamında çok faydası oldu.
Hı hı, hı hı, hı hı.
Eee, iyi yapabildiği, buraya geldikçe daha iyi yapabildiği, daha iyi yaptıkça okulda özellikle bu alanda daha kendine güven kazandığı bir gelişim gösterdi.
Hı hı.
Eee, o nedenle hem fiziksel hem sosyal anlamda edinimlerinden çok memnunum burada.
Harika, süper. O zaman çok teşekkür ediyoruz size, bize zaman ayırdığınız için.
<laughs> Rica ederim, sağ olun.
Beraber bir el sallayalım.
Teşekkürler.